Uhud dağı, Uhud dağı, yandı yüreğimin bağı. Uhud dağı, Uhud dağı, yandı yüreğimin bağı. Şehit ettiler Hamza'yı, nerede Hamza Uhud dağı? Şehit ettiler Hamza'yı, nerede Hamza Uhud dağı? Cani ciğerim çiğnedi, gökte melekler inledi. Muhammed'im ne söyledi, duydun mu sen Uhud dağı? Muhammed'im ne söyledi, duydun mu sen Uhud dağı? Enbiyalar, enbiyalar, din yolunda evliyalar. Enbiyalar, enbiyalar, din yolunda evliyalar. Mevlam için can verenler, Hamza nerede Uhud dağı? Mevlam için can verenler, Hamza nerede Uhud dağı? Cani ciğerim çiğnedi, gökte melekler inledi. Muhammed'im ne söyledi, duydun mu sen Uhud dağı? Muhammed'im ne söyledi, duydun mu sen Uhud dağı? Muhammed dişin kırdılar, Hamza'yı okla vurdular. Gökte melekler indiler, nerede Hamza Uhud dağı? Gökte melekler indiler, Hamza nerede Uhud dağı? Cani ciğerim çiğnedi, gökte melek.
Evet, şu anda Okçular Tepesi'ndeyiz. Okçular Tepesi bildiğiniz gibi Uhud Savaşı'nın en önemli savaşın en önemli yerlerinden birisiydi. Buraya yerleştirilen 50'ye yakın okçu burada her ne olursa olsun yerlerini terk etmeyecekler diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tarafından talimat verilmişti. Fakat ne yazık ki savaş Müslümanların lehine sonuçlanınca okçular da yerini terk ederek ganimet için aşağı bir kısmı aşağı doğru inince Halid bin Velid arka tarafta pusuya yatmıştı o zaman. Halid bin Velid bu tarafı sararak Müslümanları arkadan kuşattı ve Müslümanlara büyük bir yenilgi ve Hazreti Hamza'nın da şehit olmasına vesile olmuştu. Mescid-i Kuba'dayız. Evet, Kuba Mescidi. İnşallah biraz sonra tarihini yapacağız. Medine-i Münevvere'de Kuba Mescidi'ndeyiz.
Uhud kazasına varan peygamberi ahir zaman. Uhud Kazasına varan peygamberi ahir zaman. Amcası Hamza pehlivan, Hamza nerede Uhud dağı? Amcası Hamza pehlivan, Hamza nerede Uhud dağı? Cani ciğerim çiğnedi, gökte melekler inledi. Muhammed'in ne söyledi, duydun mu sen Uhud dağı? Muhammed'in ne
Bayram şüpheli içimizde.
Evet. Yasaklarımız başlamıştır. Artık bu saatten sonra yasaklara dikkat ediyoruz. Yeşillik koparmıyoruz. Yeşillik koparmıyoruz. Tırnak zaten kesme şansımız yok. Kıl koparmıyoruz. Vücudumuz kaşınacak ama biz onu kıl düşecek kadar veya vücudumuzu kızartacak kadar kaşımayacağız. Mümkün mertebe elimiz üzerine sıvazlar gibi, mesheder gibi süreceğiz. Ama
Şu anda Mikat Mescidindeyiz.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk, la şerike lek.
Umrumdan çıktım yürüdüm, mum oldum sızdım eridim. Şükür Hakk'a yüzler sürdüm. Güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Ay doğarken çıktım yola, selavatlar verdim dile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Ay doğarken çıktım yola, selavatlar verdim dile. Gel gidelim cümle bile, Güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları.
Evet, şu anda Allah nasip etti. Mikat Beytullah'a doğru gidiyoruz. Mekke Mükerreme'ye doğru gidiyoruz.
Mina'da kurulur pazar, hacılar armağan düzer, melekler sevabını yazar.
Otobüsteyiz. İhramları giydik. Allah nasip ederse 4 saat sonra
Güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları.
Kabe-i Muazzama'da olacağız.
Ay doğarken çıktım yola, selavatlar verdim dile.
Bu gittiğimiz yollardan düşünün ki deve sırtında bu dağlardan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları.
geçmiştir. Mekke Medine arasında geçmiştir.
Ay doğarken çıktım yola, selavatlar verdim dile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları.
Klimayla gidiyor. Aynı zamanda arkamda gördüğünüz yer Bedir kuyularının olduğu yerler. Yani Bedir Muharebesi'nin olduğu yerdeyiz şu anda. Ve Bedir kuyularının olduğu yeri görmekteyiz. Ve şehitlik var. Savaşın olduğu yer. Şu görünen yer, şu gördüğümüz yerde Bedir Savaşı'nın vuku bulduğu yer.
Hazırlanın. Uzunca bir yolculuk var şimdi. Asr-ı Saadet'e, Ceziretül Arab'a gidiyoruz. Bismillah deyin, Bedre öyle girin. Gökte melekler, yerde siz, bekleyin sessiz. Gelince iyi bakın onlara. Hem kendi zamanlarının, hem tüm zamanların en cesur yiğitleridir onlar. Gökte yıldız, yerde aslandır onlar. 125 bin beden ama bir tek ruh, Muhammedi ruhtur onlar. Aslanlar çıkmıştır Medine'den. Şimdi yoldadır Bedr'in arslanları. İşte bakın şu Hazreti Umeyr, aslan yavrusu. Yaşı küçük diye geri çevirecek Resulullah. Ama öyle ağlıyor ki Umeyr, izin veriyor Nebi. Ey Sad bin Ebi Vakkas, sen bağla kardeşin Umeyr'in kılıcını. Boyu kısa, bağlayamıyor. Hazreti Hamza'nın belinde iki kılıç duruyor. Attığı her adım bir kalbi durduruyor. Ey Hamza, gördüğün hiçbir şeyden korkmazsın, bu doğru ama heybetini gizli tut. Yürüyüşün ölümü korkutuyor.
Dinleyin alemlerin sultanını. O konuşunca rüzgar bile susuyor. Ey ashab, hazır mısınız? Sad bin Muaz ayakta. Ya Resulallah diyor. Seni hak dinle gönderen Allah'a andolsun ki sen bize şu denizi gösterip dalarsan biz de seninle birlikte dalarız. Allah'ın bereketiyle yürüt bizi. Tebessüm buyuruyor Habibi Zişan. O gülünce suya kanıyor susamışlar. Güller açıyor yüreklerde. Kederler unutuluyor. Gülüyor Nebi ve yürüyorlar. Mekke'de çekilen acılar dinmiş. Yürüyorlar. Sanki yıldızlar yere inmiş. Önlerinde kainatın güneşi. İşte Hazreti Ömer ve Hazreti Ali. Biri Hattaboğlu, biri Haydar-ı Kerrar ve kol kola ölümün ağzına giriyorlar. Bedir'de baba oğul, Bedir'de kardeş kardeşe. Mekke müşrikleri 3 yiğit istiyorlar önce. 3 yiğit gösterin aranızdan bize. Melekler alemlerin sultanına bakıyor. Kimi işaret edecek Sultanı Resul? Çünkü o işaret edince ay ikiye bölünüyor. Acaba mübarek elleri kime uzanacak? Kalk ya Ubeyde, kalk ya Hamza, kalk ya Ali. Gördünüz mü yiğitleri? Hamza'yı gördünüz mü? Nasıl da salına salına gidiyor. Ya Ali? Sanki gökten iniyor velilerin babası. Ubeyde ayağından yara alıyor. Efendisine gidiyor hemen. Ya Resulallah, ben şehit miyim diyor. Evet, sen şehitsin. Ve dua ediyor efendiler efendisi. Rabbi Rahim'ine uzatıyor ellerini. Allah'ım, bana yaptığın vaadini yerine getir. Allah'ım, bu bir avuç insanı helak edersen artık sana yeryüzünde ibadet edecek kimse kalmaz. Bir fırtına kopuyor Bedir'de. Hazreti Mikail'in komutasında 1000 melek Resulullah'ın sağında. Bir fırtına kopuyor Bedir'de. Hazreti İsrafil'in komutasında 1000 melek Resulullah'ın solunda ve bir fırtına daha. Hazreti Cebrail 1000 melekle Resulullah'ın önünde, 3000 melek alaca atlarla.
Dönüyorlar Bedir'den. Esirler arasında peygamber amcası Hazreti Abbas. Vakit gece. Esirlerin elleri bağlı. Abbas'ın elleri sıkıca bağlı. Bir inilti yayılıyor geceye. Uyuyamıyor rahmet peygamberi. Ya Resulallah, niçin uyumuyorsunuz diyor sahabiler. Amcamın iniltisi uyutmuyor beni. Ve hemen ashab-ı güzin çözüyor peygamber amcasının ellerini. Resulullah öğrenince durumu emir veriyor. Tüm esirlerin çözün ellerini. Dönüyorlar Bedir'den. Esirler arasında peygamber damadı var. Fidye karşılığı serbest kalacak. Allah Resulüne bir gerdanlık uzatılıyor. Kızınız Hazreti Zeynep göndermiş. Eşinin fidyesi olarak. Şefkat peygamberinin gözleri doluyor. Çünkü bu gerdanlık kızının düğününde Hazreti Hatice'nin taktığı kendi gerdanlığıdır. Yaşlı gözlerle konuşuyor Nebi. Onu salıverseniz, gerdanlığı da Zeynep'e gönderseniz olur mu? Olur ya Resulallah. Sen üzülme. Sen bize canlarımızdan daha azizsin. Buyur canımız feda sana. Yeter ki sen üzülme. Dönüyorlar Bedir'den. Sevgilileri dua ediyor. Peygamber duasıyla dönüyorlar. Kuluna yardım eden, dinini üstün tutan Allah'a hamdolsun. Hamdolsun alemlerin Rabbine, hamdolsun alemlerin sahibine.
Melekler Tepesi'ndeyiz. Melekler Tepesi aynı zamanda Cebrail ve Mikail Aleyhisselam'ın 3000 kişilik melek ordusuyla gelip Bedir'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e yardım ettiği ve indikleri tepe bu görmüş olduğunuz tepedir. Şu arkamdaki tepedir. Buraya indi melekler ve burada da hemen zaten aşağıda Bedir kuyuları var. Bedir Savaşı'nın olduğu yer var.
Bu otobüsle geldik.
Orada da savaşmışlardır.
Medine'den şu anda biz Mekke yolcusuyuz. Allah nasip ederse bu gece Mekke'ye gidiyoruz. Mekke'deyiz inşallah bu gece.